Bu yasa çok fazla. Yani ortada Türkiye'de eskiden hep bir komünizm tehlikesi vardı, şu vardı, bu vardı. İrtica tehlikesi vardı devletin gözünde. İşte bölücülük tehlikesi vardı. Bunların hemen hemen hepsi şu anda yok oldu. Ama bunların en sert olduğu dönemlerde olanın daha ötesinde bir yasa söz konusu oluyor. Eğer bu yasa çıkarsa ve bu hükümet giderse bu yasayla bu ülkede dindarların anasını ağlatırlar. MİT Türkiye'de dindar cemaat bırakmaz. Bu yetkiyle eğer isterse, eğer bir hükümet gelip de bu ülkede bir zamanlar 28 Şubatçıların başkalarının mesela Batı Çalışma Grubu diye bir şey kuruldu ve hala bunu konuşuyoruz ve yargılıyoruz. MİT yasasında öyle yetkiler veriyorsun ki bunlar düşman dediği andan itibaren insanlara her türlü kendi vatandaşına yönelik her türlü faaliyet yapabilir. Yani siz nasıl olsa şu anda güç bende, her türlü gücü kullanırım, zapturapt altına alırım, halk beni seçmiş zaten diyersiniz. Yarın öbür gün halk başkasını seçer. Bu yaptığınız şeyler karşı gelir sizi bulur.